Herkese merhaba. Bütünsel sağlığın tanımına girmeden önce sizinle birkaç hususu paylaşmak istiyorum. Biz insanlar için modern çağın getirmiş olduğu kronik ve yüksek stres, tarımsal ilaçlar, hazır ve işlenmiş gıda tüketimi, soluduğumuz hava, içtiğimiz su, temizlik ve kişisel bakım ürünlerimiz aracılığıyla potansiyel olarak yüzlerce zararlı kimyasallara maruz kalıyoruz. Peki durum böyle olunca sağlığımızı nasıl koruyacağız? Sağlığı korumanın tedavi etmekten daha kolay olduğunu unutmayalım. Bizler tamamen sağlıklı olmak için içsel potansiyele ve beceriye sahibiz. Bütünsel sağlığın tanımına gelirsek, tüm dünyada kabul gören şekliyle insanın biyolojik ve fizyolojik, yani beden ve nefes, psikolojik, yani bilinçli ve bilinçsiz zihin ve felsefi ruh boyutlarının etkileşimine ve bütünleşmesine dikkat çekmek olarak kabul görüyor. Bütünsel sağlığın tanımını yaptıktan sonra bütünsel yaşamın da tanımını yapmamız gerekiyor. Sağlığın tanımından yola çıkarak bütünsel yaşam, yaşamın biyolojik, fizyolojik, psikolojik ve felsefi boyutlarını dikkate alan ve bu boyutların ahenkli bir şekilde bütünleşmesi için çabalayan bir yaşam tarzı anlamına geliyor. Peki bunu nasıl sağlayacağız? 1. Vücudu sağlıklı tutmak için fiziksel egzersizler. 2. Diyet, beslenme kuralları. 3. Canlılığımızı arttırmak için nefes alma teknikleri. 4. Stresi yönetmek ve derin bir içsel rahatlama sağlamak için sistematik gevşeme yöntemleri. 5. Maymun zihni sakinleştirmek için meditasyon ve son olarak da yaşam amacını anlama ve bu amaca nasıl ulaşılabileceğinin öğrenilmesinde yatmaktadır. Bizim bu amaca verdiğimiz etiket, mükemmellik, mutluluk, sağlık, acı ve korkudan arınmış olmaktır. Herkesin daha sağlıklı ve neşeli olması dileğiyle iyi seyirler diliyorum.